Orospunun doğurdu. Biraz erken gelsin götünü mü sikerler? Neredesin?
Tamam al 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 al.
Dur dur tamam ben bir şey yapmadım. Versene. Oğlum versene. Versene.
Al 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 al.
Versene.
Son mutlu gününü ölümsüzleştirelim.
Niye son ya?
E, mezun oluyor çocuk. Hadi bakalım. Ama ne oldu? Olmadı. Çünkü dişleri görmedik. Şöyle bir işsiz der miyiz acaba?
Nasıl?
İşsiz.
Allah Allah.
Zengin olsun isterse orospu çocuğu olsun, hiç fark etmez.
Aa, merhaba, şu götten bir ısırık alabilir miyim?
Tabii.
Nasıl ya?
Seni ben ölüm listesine aldım. Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim.
Başımın ucunda tek kelimelik ayrılık, büyük harflerle sessizce.
I don't fuck with twelve and they don't fuck with me.
Ya. İnanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Şaka mısın?
Galatasaray tarihinde hangi futbolcuyla birlikte oynamak isterdiniz?
Maradona.
Galatasaray tarihinde?
Maradona.
Ya yenge ne yapıyorsun Allah'ını seversen çek şu elini ayağını ya.
Aa, çekmiyorum, ne olacak, çekmiyorum.
Ya yapma Allah'ını seversen ya. Ne işler aldık başımıza arkadaş ya.
What is your favorite thing in the world?
Pussy.
Bankai.
Yobo orada ne arıyor? Bu kim abi? Sovun orada, bu Sov, Sovun orada ne iş var?
Sov, evet, Kayıt.
Bu kim abi? Chris Mi?
Baroni.
Baroni nasıl durmuş? Allah aşkına bu baraj mı? Erman hocam bir bakar mısın şuna?
Başka
Gözünü seveyim.
Yaşıyorum her anım sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Vizyon tam gaz vites sonda hatun Porsche.
Ya da işte eşek kadar şey almayın, vibratör falan almayın yani böyle bir penis yok.
Aynen.
Ortalama bir yani ortalama bir şey alın. Böyle penis boyutu
Peki çok güzel bir yere geldik.
Ortalama nedir?
Gerçekten Bursa.
on üç.
on üç.
üç.
Göğüsler çok güzelmiş Hüsnü abi. Tavuk. Tavuk göğüs eti ya, ben elinize sağlık manasında şey ettim. Hani
Hasbinallah. Daha başlamadan oldu mu lan şu yaptığın lan? Oldu mu lan?
Arkadaşlar ben zamanında trollüğüne bir şey yapmıştım. Şimdi fark ettim. Bakın pizza almaya geldim. Burada hazır olan pizzaları gösteriyorlar. Bilin bakalım en üstteki kim?
Bana yardım edeceksin ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Teşekkür ederim. Sana da iyi sikişmeler.
Zengin olsun isterse orospu çocuğu olsun, hiç fark etmez.
Dualarım dilsiz Allah'a yaşatmasın sensiz.
See madman and their casket off. They're mashing my and make your car lift off. Four four bulldog and it's barking off. Spot my target, then I'm charting off. Michael Jackson bad, one of a kind when I'm really camp. But they just walk on and it looks sad. Brazilian hair for a body.
This is
You ain't know, now you know, nigga. I say four four, nigga.
Fight Club. Berlin sert, abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik bir bir fert. Şimdi bittin sen. Dört kuşun.
Sugar, sugar, que eres pa' la de tu meres. Te la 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 la, sugar san kiriaka. Sugar, sugar, que eres pa' la de tu meres.